Merhaba arkadaşlar. Bugün T Y T yedi denemesinin biyoloji sorularını çözeceğiz beraber. on beşinci sorudan başlayalım. Aşağıda kromozom sayısı bilinmeyen bir hücrenin mitozuna ait A ve B evreleri şematize edilmiştir. Buna göre kromozom sayısı iki n eşittir on iki olan bir hücrenin sitoplazmasında bu hücre mitozla bölünürken A ve B evrelerine kaç kromozom gözlenir diyor. A evresine bakalım, kromozomlar nerede dizilmiş arkadaşlar? Ekvator bölgesine dizilmişlerdir. E, bu yüzden arkadaşlar bunun karyotipine bakacak olursak kromozom sayısına bakıyoruz. Biz burada şimdi kromozom sayısı arkadaşlar iki n eşittir on ikiden hesaplayacağız. Çünkü neden? Bir bulunduğu hücrenin üzerinden e, ilerleyeceğiz. Bu yüzden arkadaşlar e, A evresinde kromozom sayısı on ikidir. B evresine bakalım. Kardeş kromatitler birbirinden ayrılmış değil mi arkadaşlar? Yani anafaz evresi. Ve bunlar artık kromatit değil, kromozom adını almaktadırlar. Ve bu yüzden arkadaşlar e, kromozom sayısı iki katına artmış olur ve bu yüzden de B'de bulunan kromozom sayısı da yirmi dört olmaktadır. Cevabımız Edirne. Şimdi gelelim on altıncı soruya. Aşağıdaki soy ağacında bazı bireyler numaralandırılmış. Baskın büyük A ve çekinik küçük A özelliğini fenotipinde gösteren bireyler ayrıca belirtilmiştir. Soy ağacındaki beş numaralı birey henüz doğ- doğmamış olup fenotipi ve cinsiyeti bilinmemektedir diyor. Gördüğünüz gibi bir soy ağacı var. Beyaz yuvarlaklar büyük A fenotipli dişi bireydir. Beyaz kareler büyük A fenotipli erkek bireydir. Yuvarlak siyah olanlar küçük A fenotipli dişi birey. Kare siyah olanlar da küçük A fenotipli erkek bireydir. Pembe ile gösterilen ise cinsiyeti ve fenotipi bilinmeyen birey. Buna göre diyor verilen özellik ve numaraları bireylerle ilgili olarak yapılan aşağıdaki açıklamalardan hangisi doğrudur diyor. Parantez içine bakalım. Büyük A ve küçük A özelliklerinden sorumlu aleller sırasıyla büyük A ve küçük A'dır. Şimdi bize ne diyor arkadaşlar? Küçük A'lar hastaymış. Hemen onları yerlerine yerleştirelim. Küçük A, küçük A, bu da küçük A ve küçük A. Daha sonra çocuk, şimdi şu küçük A erkek çocuktan yola çıkalım arkadaşlar. Hasta olan erkekten. Birisi küçük A'nın teki babadan, birisi anneden gelmek zorunda. Ama anne ile baba sağlam mı? Evet. O yüzden ilk harfleri bunların büyük A'dır. İkinci harfleri ise küçük A'dır.
Şimdi gelelim üçüncü bireye. Üçüncü birey arkadaşlar ya büyük A büyük A'dır ya da büyük A küçük A'dır. Daha sonra arkadaşlar gelelim şimdi yan tarafına. Şimdi anne küçük a küçük a olduğuna göre çocuklara e, genlerini aktar, aktaracak mı? Evet. Ama çocuklar sağlam mı gözüküyor? Evet. O yüzden birinci harfleri yine bunların da büyük A'dır. İkinci harfleri ise küçük A'dır. Şimdi iki numaralı bireye bakacak olursak ya büyük A büyük A'dır ya da büyük A küçük A'dır. Şimdi gelelim bize ne diyor? Kalıtımı verilen özellik X kromozomunun homolog olmayan bölgesine taşınıyor olabilir. Hayır arkadaşlar, bunlar alellerde ortaya çıktığı için yani bu X kromozomunun homolog olmayan bölgesine taşınmaz. Bununla ilgili değildir. Bu gitti. B'ye bakalım. Bir numaralı bireyin diyor. Bakalım. Bir numaralı birey neymiş genotipimiz? Büyük A küçük A. Olma ihtimali iki numaralı bireyin büyük A küçük A genotipli olma ihtimali eşittir. Hayır arkadaşlar, bir numaralı bireyin büyük A küçük A olma ihtimali kesindir. Ama iki numaralı bireyin ise ne olabilir? Büyük A küçük A da olabilir. Büyük A büyük A da olabilir. Yani buradan bir bölü iki oran mı gelir? Evet. Buradan hangi oran gelir? bir gelir. O yüzden arkadaşlar bu nedir? Eşit değildir. Bu da gitti. üç numaralı bireyin büyük A büyük A genotipli olma ihtimali dört numaralı bireyin büyük A küçük A genotipli olma ihtimalinden yüksektir diyor. üç numaralı bireyi biz ne demiştik? Büyük A büyük A veya büyük A küçük A da olabilir demiştik. dört numaralı birey ise büyük A küçük A'dır. Büyük A küçük A olma ihtimali birdir. Bunun ise oranı üç, üç numaralı bireyinki ise bir bölü ikidir arkadaşlar ihtimali. Bu yüzden dört numaralı birey üç numaralı bireyden daha yüksektir. Bu da yanlış oluyor. Gelelim D'ye. beş numaralı bireyin küçük A fenotipli bir erkek olma ihtimali bir bölü on ikidir diyor. Şimdi bunun için arkadaşlar beş numaraya gelebilmemiz için ilk önce üçe bakmamız lazım. üç numaralı bireyde arkadaşlar e, bunun anne babasından yani büyük A küçük A büyük A küçük A'dan gelme ihtimali arkadaşlar. Şöyle ok çıkarayım. Büyük A büyük A, büyük A küçük A, yine büyük A küçük A olma ihtimali var mı? Var arkadaşlar. Buradan gelen sonuç nedir arkadaşlar? iki bölü üç. Şimdi buradan büyük A küçük A gelebilir mi? Evet. Oranı kaçtır? iki bölü üçü bir yazalım buraya. Daha sonra arkadaşlar gelelim.
beş numaralı bireye büyük A küçük A, büyük A küçük A'yı çaprazlayalım mı kendi arasında? Evet, beş numarayı bulabilmek için. Büyük A küçük A, büyük A küçük A. Çaprazlayalım. Büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A ve küçük A küçük A, değil mi arkadaşlar? Şimdi küçük A küçük A'nın gelme oranı buradan kaçtır arkadaşlar? bir bölü dört. Onu da yerine yazalım. Çarpı bir bölü dört. Bir de bize diyor ki erkek olma ihtimali diyor. Erkek olma ihtimali de bir bölü ikidir. Ya kız olur ya erkek olur. bir bölü ikiden arkadaşlar cevabımız bir bölü on iki çıkıyor. Hangisi doğrudur diye sorduğu için arkadaşlar cevabımız Denizli. Şimdi E'ye bakalım neden yanlışmış. bir, iki, üç numaralı bireyin hem A hem de A alelini taşıdığı kesindir diyor. Şimdi bir numaralı bireyimiz neydi arkadaşlar? Büyük A küçük A'ydı değil mi? iki numaralı bireyimiz büyük A büyük A ya da büyük A küçük A da olabilir. İki tane şık var seçenek. üç numaralı bireyimizde de arkadaşlar yine büyük A büyük A büyük A küçük A. Burada da iki seçenek var. O yüzden arkadaşlar kesin değildir. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Gelelim on yedinci sorumuza. İnsan vücuduna sentezlenebilen trigliseritlerle ilgili diyor. Hangileri söylenebilir diyor. Trigliserit ne demek arkadaşlar? Nötral yağ demek. Yapılarına katılan yağ asitlerinin tümü insan vücudunda üretilebilir. Hayır arkadaşlar. Temel yağ asitlerini biz dışarıdan hazır olarak almamız gerekiyor. Bu yüzden bu gitti. Enerji verici olarak kullanıldıklarında aynı miktar karbonhidrat ve proteinden daha fazla enerji açığa çıkarlar. Evet, bu doğru. Bir trigliseritin sentezi sırasında üç gliserol ve bir yağ asidi tüketilirken tepkime sonucunda ise iki su molekülü açığa çıkar diyor. Hayır arkadaşlar, iki değil üç su molekülü açığa çıkmaktadır. Bu da gitti. O yüzden on yedi Bursa yalnız iki diyoruz. Gelelim on sekizinci sorumuza. Aşağıdaki şekilde karasal A ve B komitelerine ait sayılar piramidi verilmiştir. Her bir basamakta bulunan canlıların sayısı basamağın genişliğinde ifade etmiştir diyor. Bakalım A komitesine ait sayılar piramidi, B komitesine ait sayılar piramididir. Hangisi söylenebilir diyor. A komitesinin beslenme basamağı sayısı B komitesinden fazladır. Bakalım bir, iki, üç tane, dört tane basamak var B'de. A'da bir, iki, üç, dört tane basamak var. Eşit mi? Eşit. O zaman bu gitti arkadaşlar. ikiye bakalım. B komitesindeki üretici canlılar A komitesindeki üretici canlılardan daha büyük vücutludur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üreticilere bakalım bir.
Bundaki A'daki daha küçük vücutlu, B'deki daha büyük vücutlu. Evet arkadaşlar bu doğru. üçe bakalım. A komitesindeki ikincil etçil sayısı B komitesindeki birincil etçil sayısına eşittir. Bir eşitlik yok arkadaşlar orada. İkincil etçil ile birincil etçil arasında hayır. İkisi de farklı. O yüzden cevabımız yalnız iki. Bursa. on dokuza gelelim. Gölden aldığı örneği mikroskop altında incelen bir araştırmacının siyanobakteri olduğunu tespit ettiği canlıda aşağıdaki yapılardan hangisi rastlanması beklenmez diyor. Siyanobakteriler arkadaşlar adı üstünde bir bakteri grubundadır. Enerjisini fotosentez yoluyla elde etmektedir. E, bu yüzden arkadaşlar bunlar da ribozom, fotosentetik pigment, plazma zarı ve hücre duvarı bulunmaktadır. Siyanobakterilerde arkadaşlar yani bakterilerde kontraktil koful bulunmamaktadır. Bu yüzden cevabımız Adana. Geldik yirminci sorumuza. Polimeraz e, zincir reaksiyonu P C R tekniği insan genetiği alanında çalışan Kary Mullis tarafından bin dokuz yüz seksen beşte bulunmuştur. Bu yöntemle D N A'daki özgül bir bölgenin çok kısa sürede milyonlarca kopyası çıkarılabilir. P C R aşağıda şematize edilen üç temel basamaktan oluşmaktadır diyor. Gördüğünüz gibi nükleotitler, primerler, kopyalanacak D N A parçası. Şimdi dört basamağa bakalım. Kopyalanacak D N A doksan dört dereceye kadar ısıtılarak iki zincirin birbirinden ayrılması sağlanır. Biz bu olaya denatürasyon diyoruz. Tek zincirli D N A'ları ve bu D N A'lara bağlanabilecek kısa nükleotit zincirlerini içeren sıvı elli dört dereceye kadar soğutuluyor ilk başta. Daha sonra çözelti yeni D N A'ları sentezleyecek enzimle, yani bu enzim de tak polimeraz enzimidir. Çalıştığı optimum sıcaklık olan yetmiş iki dereceye ulaşıncaya kadar ısıtılır ve bu sıcaklıkta bir süre bekletilir. Döngü istenen miktarda D N A sentezleninceye kadar tekrarlanır. Bu yöntemin yapılabilir olmasını sağlayan en önemli molekül tek hücreli bir canlıdan elde edilen ve yüksek sıcaklıklarda bozulmayan tak polimeraz adlı enzimdir diyor. Unutmayın bunu, tak polimeraz enzimi. Buna göre tak polimeraz enziminin elde ettiği canlı ile ilgili yorumlardan hangisi yapılabilir? Şimdi arkadaşlar bakın nerede bu bulunuyormuş? Bir sıcaklıkta bulunuyor değil mi? Sıcaklıkta bulunan arkadaşlar yani ısıya dayanıklı. Bunlar arkadaşlar termofillerdir. Isıyı çok severler. Bu termofiller de arkadaşlar prokaryot canlılarda bulunmaktadır. Yani prokaryottur bu. Bu yüzden birinci maddemiz doğru. Protist aleminde sınıflandırılır diyor. Hayır. Bunlar arkeler aleminde sınıflandırılır. Gitti.
E, sıcağı sevdikleri için arkadaşlar kaplıca, jeotermal bölgelerde doğal yaşam alanı ol- olabilir diyor. Bu doğru. O yüzden cevabımız Ceyhan bir ve üçtür. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim hepinize.